Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün e, değişik bir e, içerik konulu bir video yapmayı düşündüm. Çünkü e, bazı maçları izlediğimde e, airball atan çok, yani bu gençlerimizde olsun, e, benim sokak basketbolunda oynadığım gençlerimiz olsun. Bunlar genelde airball atıyor. Yani çembere yetiştiremiyor potayı. Genelde bunu nasıl geliştirebiliriz abi falan diye e, sorular yönelttiler bana. Ben de bunun hakkında bir video yapmak istedim. Yani bu güçle alakalı bir şey olduğu için bilek attığınız zaman kolunuz da güçlü ve sağlam olması lazım ki e, topu çembere atabilirsiniz. Uzaklardan şut atabilirsiniz. Uzaklardan bilek atabilirsiniz. Şimdi bunun için e, üç metrelik bir dumbbell yeter. Bende iki tane var. Bende iki tane var. Şöyle üç metrelik iki tane dumbbell yeter. Yani bunu istediğiniz yerden alabilirsiniz. Fazla pahalı da değil. Ee, şimdi bu dumbbell'larla e, size beş ya da altı hareket göstereceğim. Bunu evde e, bir ayda denerseniz günde veya iki günde bir, yani kollarınıza bağlı, ağırlık kaldırabileceğinize bağlı. E, günde bir ya da iki kere denerseniz, yani iki günde bir veya gün, bir günde bir denerseniz e, sonuç alırsınız. otuz günün sonunda emin olun, otuz gün önce yaptığınız e, bilek, bilek yani attığınız top girmiyorsa otuz gün sonunda bu hareketlerle kesin ve kesin e, topu çembere atabileceksiniz. Şimdi hep beraber videomuza geçelim.
But you don't realize I won't look back when you're around.
Arkadaşlar şöyle bir e, önce dumbbell'larımızı aldık. Önce biraz ısınalım şöyle, kol omuzlarımızı sallayalım. Yani beş kere ön tarafa, bir, iki, üç, dört, beş. beş kere de arka tarafa, şu şekil. Şimdi yapacağımız her hareket on iki tekrar üç set halinde yapacağız. Bunları sıkı bir şekilde yaparsanız, e, gelişir. Şimdi birinci hareketimiz, omuzumuz sabit. E, dumbbell'ları alıyoruz. Şu hareket bir, iki, bileklerime dikkat edin, çeviriyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki yaptıktan sonra arkadaşlar kendinize otuz saniye mola verin.
E, otuz saniye veya bir dakika mola verin. Şimdi bu hareketi siz üç set on iki tekrar halinde yapacaksınız. Ben birer set halinde gösteriyorum. Şimdi ikinci hareketimiz şu, yan tarafa dönüyoruz. E, ellerim açık bir şekilde ileri doğru. Kendim yine bileğimi kırıyorum. İleri doğru. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi bunlardan sonra da, e, aynı şekilde bir dakika dinlenin. Bunu da üç set on iki tekrar yapacaksınız. Bu ilk, ilk iki hareketi bu şekilde yapacaksınız. Şimdi bir dakika iz-, e, dinlenelim şöyle mesela. Kendimizi, kollarımızı sallayarak biraz enerji gelsin kaslarımıza. Derin nefes alıyorsunuz tabi bu arada. Üçüncü hareketimize geçelim. Üçüncü hareketimizde şey yapacağız. Bu şekil duruyoruz. Şimdi bu şekilde tuttuktan sonra kendinize doğru göğüs hizanızda ileri doğru. bir, iki, üç, dört, yavaş bir şekilde çekiyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Arkadaşlar bunu göğüs hizanızda olacak bu şekil. İleri doğru yaptıktan sonra göğüs hizanızda tekrar alacaksınız. Göğüs hiza-, hizasında üçüncü hareketimizi, e, on iki tekrar üç set halinde yapabileceksiniz. Şimdi dördüncü hareketimize geçelim. Tabii önce bir derin nefes alıyoruz. Bu sizin için, e, üç katlı bir, bir eviniz varsa üçüncü katına kadar çıkmanızı sağlayacak bir hareket diyelim. E, veya üçüncü katta oturuyorsanız kat kat çıkacaksınız. Şimdi bu hareketi dikkatli bir şekilde izleyin derim. Nasıl söyleyeyim, yani şu şekilde durayım. Bu şekilde durduktan sonra omuzlarımı sabit bir şekilde bekliyorum. Ondan sonra yarım bir şekilde dambılı kaldırıyorum şu şekilde. Bu, e, hareketimizin üçte, e, sekiz defa olacak, on iki defa yapmayacaksınız. Şimdi başlıyoruz. bir, iki, dikkat ederseniz omuzlar, omuzlar sabit. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekizden sonra salıyorsunuz. Biraz dinlenme aşaması yok. Direkt ikinci kata çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İkinci kattayız. Direkt üçüncü kata çıkalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz.
Şimdi bu hareketimizi yaptıktan sonra isterseniz e, bırakın dumbbell'ı, biraz ellerinizi ovuşturun veya biraz dinlenin, kendinize biraz yürüyüş yapın. Mesela odanızda şeyse şöyle yarım e, otuz saniye veya bir dakika boyunca yürüyün, kollarınızı serbest bırakın. Derin derin nefes alın. Burundan alıp ağızdan verin nefesi. Biraz dinlendikten sonra diğer hareketimize geçeceğiz. Diğer hareketimiz de sağ ve sol kol olmak üzere iki. Şimdi sağ elimi bu şekilde tutuyorum. Sol kolumla on iki defa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki defa yaptıktan sonra bu sefer sol kolum sabit. Sağ kolumla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Beşinci hareketimiz de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu hareketleri yaptıktan sonra e, yanma hissediyorsanız da yani bildiğiniz üzere kaslarınız gelişiyor demektir. E, ve hızlı hızlı bir hızlı bir şekilde yapmayı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Kaslarınız yanacak. O, o şekilde çalışmaları yapın. Kaslarınızın yandığını hissedin. Hissedin. Kaslarınız yanarsa bilin ki e, yavaş yavaş kas oluşmaya başlıyor. Altıncı hareketimize geçelim. Altıncı hareket için e, isterseniz bir sandalye yardım olur veya bir başka bir e, büyük bir e, sehpa olur artık, mobilya olur artık. Bir tane sandalye bulursunuz. Şöyle mesela benim sandalyem var. Siz de kendinize başka bir sandalye bulabilirsiniz. Şimdi sandalyeye gitmemesi için kendime kendim ağırlık vereceğim sandalyeye ve bu şekil kolumu uzatıyorum ve başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Diğer kolumuzda da aynı yapıyoruz. Sabitlersiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Teşekkürler Samet Bey. Bunu yaptıktan sonra isterseniz arkadaşlar en son soğuma hareketleri başta ısınma yaptığı, yaptığımız zaman soğuma hareketlerine geçelim. Şu şekil tekrar soğuma hareketlerimize geçelim.
Kol kası hareketlerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hemen hemen biraz çıkmaya başlamış. Şu şekil bakabilirsiniz. Mesela şu şekil kendinize. Veya şu şekil. Dediğim gibi birinci set, o birinci hareket on iki, ikinci hareketimiz on iki, üçüncü hareketimiz on iki, üç set halinde. Dördüncü asansör hareketimiz ise sekiz tekrar halinde. Beşinci hareketimiz on iki tekrar, altıncı hareketimiz de on iki sağ ve sol kol olmak üzere. Zaten ben altta açıklamaya yazacağım nasıl yapacağınızı. Bunları denerseniz arkadaşlar dediğim gibi kaslarınız oluşur. Ve e, şutunuzu attığınız zaman e, airball atmazsınız veya <laughs> airball'dan sonra veya fazla bile topu uçurursunuz. E, kol geliştirme hareketlerimizin kol geliştirme, yani basketbolda kol geliştirme videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Birazdan e, şuralarda e, diğer videolarım gelecek. Onları da izlerseniz e, sizin için faydalı olur diyorum. E, hepinizi seviyorum. Bir de bu yaz günlerinde evimizin önüne bir kap e, su koymayı unutmayalım. Biliyorsunuz hayvanlarımız için şu an havalar çok sıcak yani. Evimizin önüne bir kap su koymayı unutmayalım. Hepinizi seviyorum. Basketbolla kalın. Hoşça kalın.